Kocaeli Barış Platformu tarafından Sivil Toplum Merkezi'nde yapılan basın açıklamasında Alevi yurttaşlarımızın ötekileştirilmesi kabul edilemez denildi. Sivil Toplum Merkezi'nde yapılan açıklamada Özgür Eğitim Sen Kocaeli Şube Temsilcisi Yusuf Aygün, Mazlumder Kocaeli Şube Başkanı Medine Küçük, Derince Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Cemevi Başkanı Hüseyin Gülseven ve İsmail Lüleci de hazır bulundu.
Kullanılan siyasi dilin kendi taraftarının yanına çekmesi ve farklı bildiğini ötekileştirmesinden dolayı
Platform adına açıklama yapan Ömer Faruk Gergerlioğlu, her kesimi Alevi yurttaşlarımızı kucaklamaya davet ediyoruz dedi.
yıllardır eşit yurttaş olmadığını hisseden Alevi toplumu son zamanlarda gelişen olaylarda yaşanan can kayıpları ve ötekileştirici dilin etkisiyle gergin bir ruh haline mahkum edilmiştir. Alevilerin inancını nasıl yaşayacağı, yaşamı nasıl yorumladığı yalnızca Alevi toplum ve kurumlarını ilgilendirecek bir durumdur. Aleviliğin inanç mı kültür mü olduğu üzerinde spekülasyon yürütmeyi asla kabul etmiyoruz. Aleviler de diğer tüm inanç grupları gibi inançlarını özgürce yaşama hakkına sahiptir. Hiç kimse Alevileri inançları, mezhepleri ve düşünceleri nedeniyle ötekileştiremez, dışlayamaz.